Arkadaşlar bugün sizlerle Hello Neighbor serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bugün Hello Neighbor serimizin üçüncü bölümündeyiz. Ee, Allah Allah. Kaset var burada. Bir saniye, ben bir hemen araştırma time. Evet. Hadi artık yüklen abi. Aha. Ha, geçmemiş abi o zaman. Tamam, biz burada uyuyoruz Wilson'ın evi. Bakıyor ki buraya. Evet. Wilson yere Wilson çakıyor şu an ama bende gözükmüyor. Wilson çakıyor. Hmm. Okey abi. Okey. Okey. Çok büyük sıkıntı. Ee, şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız hakkında hiçbir fikrim yok. Wilson nerede acaba? Burada yine Wilson'ın arabası var. Yine kilitli kesin. Aynen öyle. Şimdi ne yapacağız acaba? Ben Wilson'ın evine gitme taraftarıyım. Wilson bizi görünce bir şey yapıyor mu? Wilson. Bunun mutfağı şurada. Kesin onun mutfağında bir şey var. Antrenman yapıyorum ya. Chapter üçe geldik, hala antrenman yapıyorsun oğlum. Bu ne ya? Wilson, Wilson. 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 Antrenman yaparken Wilson'ı izleyelim ya. Neyse bu kadar izleyelim. Ya artık lütfen oraya değil diyorum. Hop şuraya şuraya. Şuraya gideceğim. Alo. Alo Wilson. Nerede lan bu? O nereye gitti bu ya? Hıyar Wilson. Kim bilir nereye gitti. Neyse ben eve bir girelim. Evde başka bir şey var mı? Ev bu arada evin dışı çok kötü. Evin içinde hiçbir değişiklik yok oğlum, bu nasıl? Neyse adamlar uğraşmak istememiş. Kutular hala burada duruyor. Kutuları hala ellememişler. Var ya. Evden taşınıyor ağzını kırayım, kutuları şey yapmış. Wilson ne olur gelme.
Aa, key card burada. Bakayım. <laughs> Refleks. Refleks. Az kalsın geberiyordu. Ama bize lazım olan şey key kartı nasıl erişeceğimizi biliyorum aslında. Ee, suyla şey. Ama şey sulama borusu nerede onu ben de bilmiyorum. Şey şimdi. Gel buraya. Sulama borusunu da bir dakika şimdi. Nerede o? Bu mu? Bir de sulama şeyi var. O da galiba nerede bilmiyorum. Sulama şeyini bulmalıyım. Wilson burada. Wilson, benim seninle bir işim yok. Ben şuraya bakayım. Bakayım bakayım buraya çıkıyor. Çıkılmıyor tabii ki. Niye çıkasın? Ama yine çıkmayayım. Çıkılmıyor. Ha. Fail. Hmm. Bu Wilson'ı alt etmemiz gerek abi. Bunun için de üst kata çıkmamız gerek ama Wilson evin içinde. Wilson bir dışarıya çıksın da. Kilitli. Ehir. O gelmesin. Wilson gelme. Garip garip sesler de çıkarmıyor. Orada.
Nerede bu Wilson? Wilson, Wilson, neredesin? Nasıl Wilson, Wilson. Ya bu Wilson. <gasps> Ya Wilson ne yapıyorsun lan? Gir gir, koş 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 koş. İmkansız bu, nasıl atlayacağım? Aha. Vallahi geçtim. O, oğlum işte bu be. Ben neyim böyle? Vallahi geçtim. Ama şimdi ne yapacağım? Şu elma mı bozuktu? Bir şey bozuktu ya. Galiba elma. Niye alamıyorum ben bu elmayı? Oğlum almıyor. Almıyor almıyor. Evet. Ya hayır. Nasıl lan? Hayır dedim gerçekten. Hayır bu sefer gerçekten olmadı abi ya. Girmemiz lazım bizim eve. Ama nasıl gireceğiz hiçbir fikrim yok. Ciddi hiçbir fikrim yok abi. Asansör de açılmıyor zaten. Nasıl açacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Wilson burada dolanıyor. Hıyar. Onu alayım. Bu benim işime yarayacak. Nedenini biliyorsunuz. Çünkü kartı eriteceğiz.
Doluyor mu? Ha, doluyor doluyor tamam. Böyle Wilson'ın mutfağı gibi ev çekiyor. Biraz bekliyorum. Tamam. Bence yeterli. Orada sabah oldu. Bu nasıl oluyor? Yok, sabah olmadı. Tamam. Sabah oldu. Tamam. Yok. Ya Wilson ya. Yakaladı. Aa, sabah. Ne güzel lan sabah. İşte bu. Ama sıkıntı şurada. Ben buraya nasıl geleyim? Tabii ki de Colin. Bunun içinde su var değil mi? Tamam var. Ama şu Wilson hıyarının düşmesi lazım. Lan geliyor. Gel lan. Gelebiliyor musun buraya ha? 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 Ne oldu? Al. Ha, gel hadi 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 hadi. Gelmiyor. Oo, tekmeliyor lan sandalyeyi. Ben olsam o kadar tekmelemem. Ne yapıyorsun lan sen? Hıyar Wilson seni. Niye ben böyle bir şey yaptım ya? Aha, yine sabah. Güzel. Yakalanınca sabah olması değişti. Bu sefer daha da güzel bir sabah. Her sabah daha güzel oluyor. Çok güzel. Ama sıkıntı şurada. Benim sandalyem tekmelendi. <laughs> Bu değil. Dur dur dur. Ha. İki tanesini birden kırdım. Ben daha ne yapayım? Ha, ben yokum. Bana gelme ya. Ha, bana gelmiyor. Ay, bana geliyor. Ulan hıyar.
Bana niye geliyorsun? Allah Allah. Ne manyak bu adam ya. Buraya çıkamıyoruz ya. Keşke çıkabilsek. Şöyle atlayarak çıksak. Yok düşüyoruz. Yok yok böyle, böyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Lan yokum yok. Abi bu nasıl bir kamyon ya? Sizin trafiğinizi yani o kadar geçiyorsunuz, burada kocaman evi mi fark etmiyorsunuz? Pervane dönüyor tepede. O pervaneyi daha şey yapacağız. Şey yapacağız. Treni çalıştıracağız. Daha şuraya ineceğiz. Vantilatörü aktifleştireceğiz falan. Bir sürü şey yapacağız ya. Dünya eriteceğiz. Ne eriteceğiz? Ama sen bir git kanka. Sen bir git. Ya buraya git ya. Vallahi. Vallahi sinir bozucusun ya. Abi biraz evde belki ben yukarıdayımdır belki. Dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben niye böyle bir şey yapmıyorum ya? Ben Wilson'ı ne gönderebilirim. Belki videoya kapak fotoğrafı alırım. <sighs> Ee, ama artık gitsen çünkü ben seni göndereceğim. Yok abi olmadı. Daha yükseğe fırlatmam lazım. Daha yükseğe. Kırıl. Ah be, burası kırıldı ya cidden. Lan. Gelme ağzına. Şöyle. Buradaki arabaları çarpıp ölebilir. Bir bakacağım. Burada bir sürü araba var. Bu ne ya? Abi burada bir sürü araba var. Buradakiler... Hayır hayır hayır. Buradakiler ölü mü? Sen buraya kadar geliyor musun ya? Buraya bak ya geçiyor. Bunu at. Bunu at. Bu ikisini at. Tamam sen al. Ne oluyor ağzına? Bir Wilson'ın evine ateş atalım. Ateş. Wilson evi.
Lan kırmadı vay şerefsiz. Kırılmıyor o camlar. Vay hıyar vay. Kırılmaz cam yapmış. Ulan Wilson, sen işini biliyorsun. Ama sen bir gitsen. İşte vallahi. E, erimedi bu. Daha çok su getireceğim. Abi bunun erimesi gerek ya. Bir de bunu deneyelim. Acaba soğuk su mu? Olabilir. Ama aslında tam tersi. Neyse. Dur öğreneceğiz şimdi. Yeter herhalde. Suyu kapayalım. Boşa israf olmasın.
Like why? Don't blame me for your orders.
Düştüm aşağı.
Allah Allah. Biz oraya nasıl çıkacağız ya? Çok zor yani. Bayağı zor. Abi bu ne ya? Böyle şans olmaz. İşte. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Yakala. Akşam akşam hiçbir şey anlaşılmıyor. Güzel. Ha, tamam. Akşam bir şey anlaşılmadığı için sabah olmasını istedim. Şimdi buraya daire bakacağız. Uzaklaşıyorum. Burada bir tane daha magnet var. Burada arabası var komşunun. Şimdi şey, biz asansöre gideceğiz. Hemen gidelim hatta. Ya artık yeter ama ya. Bu ne ya? Ya. Adam direkt evin içinde bekliyor. Bu nasıl bir şey ya? Hile mi yapayım? Ne yapayım? Bu ne ya? Adam evin içinde bekliyor. İlla hile falan aç. Gerçi açmasını bilmiyorum ama her neyse çaktırmayın. Sen bakmazken ben gidiyorum. Aha açıldı. Açılmış vallahi açılmış. Hop geldim şu bir. Hop şu iki. Burada ne var? Burayı da açmamız gerek. Aha tren. O treni nasıl açacağız onu ben de bilmiyorum. Buraya gitmemiz gerek. Ha. Burada ne var? Burası dondurmamız gereken yer diyor. Oo, burada su var. Elektrikli su hem de. Ha. Bu sıkıntılı bir yer. Lan. Tren çalışmıyor. Öyle bir sıkıntı var. Onu yazıyor. Aa, çalışıyor. Görüşürüz. Bay bay.